Lisans yerleştirme sınavlarında T S puanlarına göre en başarılı ilk üç ilin Bitlis, Siirt ve Gümüşhane olduğu açıklandı. T M puanlarına göre en az başarılı iller ise Şırnak, Gaziantep ve Ardahan. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu puan türündeki ortalaması ise Türkiye'deki tüm illerden daha düşük. Ünal Yarımağan puan türlerine göre en başarılı illeri de açıkladı. Yarımağan'ın verdiği bilgiye göre en başarılı iller şöyle. M F puanlarına göre Kırşehir, Kilis, Karabük, Niğde, Denizli, Ankara, Uşak, Nevşehir, Kastamonu ve Gümüşhane. T M puanlarına göre Sinop, Kilis, Niğde, Bartın, Uşak, Kastamonu, Tokat, Aydın, Denizli ve Yozgat. T S puanlarına göre Bitlis, Siirt, Gümüşhane, Tokat, Batman, Niğde, Aydın, Kilis, Uşak ve Bartın. Yarımağan, Türkiye'yi kucaklayan bir sıralama olduğunu, birçok ilin değişik puan türlerinde sıraya girdiğini söyledi.